Minişler yüzmeye gidiyor. İyi seyirler. Aa, yeni şey açılmış. Havuz açılmış yeni şehrinde. Hemen gitmeliyim. Dur hemen gidip annemden izin alayım. Anne! Allah Allah. Ablam niye fırlayarak çıktı? Neyse aman boş ver. Aa, en sevdiğim çizgi film. Yere yapışmak da çok kötü bir şeymiş. Hmm, şöyle yemeklere bakalım. Anniş, anniş, anniş. Anniş, anniş. Efendim kızım. Anneciğim çok güzel bir yüzme havuzu açılıyormuş. Lütfen gidelim kankamla. Gidebilirsiniz kızım. Yaşasın, hemen ben gideyim en iyisi arkadaşımı arayayım. Ay ben de hemen izin verdim. İnşallah küçük bir küçük diyorum ya. Büyük bir şey çıkmaz sorunum gibi. Neyse. Ay tavuk yanacak. Yes be yes işte. Annem izin verdiğine göre hemen arkadaşımı arayayım. Öpsi. Ben de bugün çok sıkırım. Alo. Alo kanka. Ya kanka sana bir şey söyleyeceğim. Yeni yüzme havuzu açılıyormuş, gördün mü? Evet gördüm kanka. Ya gidelim mi? Tamam kanka, ben anneme sorayım. Anne yüzme havuzuna gidebilir miyiz? Tabii ki de kızım. Hadi çantanı hazırla. Kanka gidebilir misin? Tamam o zaman kanka, hemen çantanı hazırla. Ben de hazırlıyorum. Havlun yoksa ben havlu koyayım, tamam mı? Tamam kanka, hadi bay bay. Bay bay. İşte bu be. En son yazdan beri hiç yüzme havuzuna gitmediğim için acaba nereye koydu annem? Anne, anne.
Efendim kızım. Yüzme kursu çantam nerede? Simitle beraber bodrum katında. Bu arada kardeşini de alacaksın. Kardeşin de içeride sıkıntıdan patlıyor. Tamam anne, alırım. Tamam o zaman ben gidiyorum. Tamam. Hemen bodrum katına ineyim. Kardeşim, yüzme kursuna gidiyoruz. Hazırlan. Tamam abla. Mayolarımı hazırlayayım hemen. Tamam gel. Ben de alt kata iniyorum. Hemen hmm, yüzme kursu eşyalarını alıp geleceğim. Tamam mı? Tamam abla. Pekala, işte geldim. Yüzme çantam burada. Simit ve Simit ve değişik bir şapka da burada. Tamam, hemen alayım bunları. Bunlar burada böyle dursun. Ben gideyim hemen üst katta havlularımı alayım. Pekala. Şimdi aşağı inelim. Tamam. Şimdi hemen bunları koyayım. Evet, açalım kapağı. Hop. Evet, açtım. İki tane havlu ve bir tane de simit. Tamam, kapatalım. İşte çantamız hazır. Kızım güneş kremini koymayı unutma. Unuttum. Güneş kremi. Hah, burada. Tamam, güneş kremini de koyalım hemen. Şimdi kankanı bir ekleyeyim. Kanka hadi çık artık. Tamam geliyorum hadi kardeşim. Hadi gidelim abi. Hadi kanka gidelim. Tamam kanka, bu arada Minnoş da gelecek. Sıkıntı olmaz değil mi? Olmaz olmaz. Ben geldim. Hoş geldin. Hadi gidelim.
Ah, geldik sonunda. Evet ya. Hadi tamam. Ay birazcık dinlenelim şurada. Aa, giriş burasıymış. Çok tatlı. Evet, çok tatlı. Havuz dolmuş mu? Hayır. Biz galiba erken gelmişiz. Daha doldurmamışlar. Neyse yarım saat bekleyelim. Bir saat falan dolur. Evet. Tam o zaman o sırada kremleyelim birbirlerimize. Tamam. Bana da uyar. Yarım saat sonra. Pekala, kremi kaldırdım. Hadi o zaman yüzelim. Havuzda dolmuş zaten. Suya bakayım. Uf, sıcacık. Tamam o zaman abla benim simidimi çıkar da yüzelim. Tamam, çıkartıyorum. Al hadi. Tamam abla, ben gidiyorum. Simidim battı. Çok güzel su. Ay ben takmadım, niye atlıyorsam suya, hemen takayım. Neyse kanka o zaman hadi nefes tutma yarışı. Hop. Kanka beni bekle. Hop. Acaba atlasam mı? Neyse atlayayım. Ama önce duşunu şişirelim. Pekala şimdi atlıyorum. Hop. Ay su çok tatlı ve güzel. Ha! Aa, ama bu simit çıkıyor. Atlamayacağım, vazgeçtim. Kanka hadi gel birazcık güneşlenelim. Kara. Tamam kanka. Evet, çok güzel. Tamam, bu sefer yüzeceğim. Yüzeceğim. Ve suyun altına dalmadan ve simit çıkmadan yapacağım. Yapıyorum. Aa, simidim çıktı. Ama yüzebiliyorum. Yaşasın. Abla bak yüzmeyi öğrendim. Uhu. Evet minnoş, yüzmeyi öğrenmişsin. Hadi o zaman hep birlikte nefes tutmaya şey yapalım. Hadi hep birlikte atlayalım. Tamam, geliyorum.
Tamam. Hadi üç. Allah. Hadi o zaman. Üç, iki, bir. Ha, evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Su çok güzel. Evet. Bay bay.